Selam canlar. Arkadaşlar dün bir eril dişil paylaşımı yapmıştım. Erillerin bize mesajı nedir? Yani dişilerin mesajı nedir diye sormuştuk. Dişilerin erile mesajı nedir diye sormuştuk. Aslında tek soru ve tek cevap olarak yani erillerin bize söylemek istediği nedir? Dişilerin erillere söylemek istediği yani mesajı nedir diye sormuştuk. İki kart açılımıyla. Yalnız arkadaşlar şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bazı canlarım var takipçilerimden arasında. Birinci deste ve ikinci deste diye mesajda yazmışlar. Teşekkür ederim yine. Ama bu deste seçimi değil. Deste seçimi değil arkadaşlar. Bu eril ve dişilin birbirine söylemek istediği şeyi sorduk. Yani söylemek istediği ya da vermek istediği mesajı sorduk. Yani ya karşı tarafa ne söylemek istiyor diye. O yüzden hani deste olarak değildi. Birinci kart eril kartıydı. İkinci kartımız zaten videomda göreceksiniz. İkinci kartımız da dişil kartıydı. Yani 1 ve 2 kart olarak geçmişti. Canlarım. Şimdi bize erili sormuştuk. Erilin dişilerimize ne söylemek istiyor? Çünkü zamansız bir zamana açtık bunu. Hangi gün hangi saatte denk gelirse aldım kabul ettim. Uyumlamasına, enerjisine uyumlanırsanız muhtemelen size uyacaktır. Uymuyorsa da evrene gönderip teşekkür edebilirsiniz canlarım. Özel açılım yaptırmak isteyenler de Instagram DM'den yazabilirler. Oradan bana ulaşabilirler. Canlarım, şimdi burada Eril'in bize söylemek istediği, yani bize şu an anın enerjisiyle bize söylemek istediği şey dişilimize. Sen kendini değiştir, söz veriyorum ben kendimi değiştireceğim diyor. Kendimi değiştirmem gerektiğini bilsem de bundan çok başarılı değilim. Çaba göstermem gerektiğini biliyorum ancak çoğu zaman kendimde bu gücü bulamıyorum diyor. Dişilerimize bu şekilde bir mesajı var. Yani burada söylemek aslında burada canlarım benim. Burada nasıl bir enerji aldım ben? Aslında burada yapmak istediği, yani erilin ne yapması gerektiğini bilen bir eril var burada. Ama kendinden emin olamaman, yani kendine bir nevi kendinden emin olmayan, kendine bir nevi güvenmeyen ya da işine geldiği gibi bahanelere ve tembellik enerjisine giren bir eril var burada. Ya sonuç itibariyle hep sizden bekleyen, her şeyi, yani her şeyi sizin yapmanızı bekleyen bir enerji var burada. Yani hani sen yap, sen et, sen kendini değiştir. Sen böyle yaparsan tamam ben de yapacağım. Sen şunu yaparsan tamam ben de yapacağım deyip Yani sizin her şey yapmanızı bekleyen, bu koşullarla şart koşan bir insan var burada. Yani öyle bir eril enerjisi var burada. Ama maalesef ki size söylediği de, size verdiği sözleri de çok da sadık kalmayan, verdiği sözleri yerine getirmeyen bir eril var. Yani kaçak oynayan bir eril var burada. Yani size tamam sen tamam deyip tamam deyip tamam deyip ve aslında o tamamların arkası gelmiyor ve sen şunu yap bunu yap, tamam sen şöyle davranırsan ben de öyle davranacağım, tamam bir bakarız gibi bir enerji gördüm. Peki dişilerimiz bunu ne diyor? Dişilerimiz erillere ne diyor? Kolektif bir açılım olarak söylüyorum bunu. Dişilimiz burada demiş ki aldım kabul ettim, aldım kabul ettim demiş. Yani seni bütün varlığımla, olduğun gibi kabul ediyor ve seviyorum demiş. Burada zaten her şeyi erillerimizin neden böyle davrandığının cevabını almış olduk değil mi canlarım benim? Neden? Yani neden bunu erillerin neden bu kadar pervasız, neden bu kadar aslında verdiği sözleri tutmayan, neden aslında bu kadar tembellik enerjisine girdiğini, neden sürekli sizden beklenti içinde olduğunu, sizin işte sen değiş, sen yap, sen et, ben işte ya işte tamam falan deyip geçiştiriyorsa sizi, yani size verdiği sözleri hiç yerine getirmeyip yani bahanelere ve sürekli başka bir enerjiye giriyorsa bunun sebebini de zaten cevabını almış olduk. Neden? Çünkü dişillerimiz, canlarım benim, güzel dişillerim. Yani o kadar çok vermişsiniz ki, o kadar kendinizden ödün vermişsiniz ki, o kadar kendinizden ödün vermişsiniz ki o kişi zaten onu her haliyle kabul ettiğinizin farkında. İyi de yapsa, kötü de yapsa, sözünü tutsa, tutmasa da yap. Yani hiçbir şekilde, yani onun tembellik enerjisi sizin ona vermiş olduğunuz sonsuz tolere. Çok fazla her şeyi tolere etmişsiniz. Çok fazla verimli olmuşsunuz. Halen de olmaya devam ediyorsunuz. O yüzden karşı taraf da bu tembellik enerjisine girmiş. Yani hani yapsam da olur, yapmasam da olur. Sonuçta o beni seviyor. Sonuçta o benim her halimi seviyor. Her şeklimi, her halimi seviyor ve beni bu şekilde kabul ediyor zaten diyor. O yüzden aslında burada erillere çok da yüklenmeyeceğim. Çünkü zaten bunu yapan bir dişil enerjimiz var burada. Evet, çok seviyor çünkü. Yani onu bir, yani hayatının merkezi yapmış, tanrılaştırılmış yani resmen hayatında, kalbinde, ruhunda, yani her şeyden kabul etmiş. Evet, sevginin aşık olduğumuz zaman, sevdiğimiz zaman evet kadınlarımız daha çok tabii ki verimli, daha çok şey olduğu için Ama maalesef karşımızdaki insanın bunun kıymetini bilmesi önemli olan. Bunun kıymetini biliyorsa evet, çok güzel bir ilişki, çok güzel bir gelecek, partner, her şey olabilir o insanlar. Ama yani bunu suistimal eden bir partner karşımızda var. Hani burada seni sevmiyorum enerjisi çıkmadı. Ama zaten beni her haliyle kabul eden bir kadın var diyor burada. Yani ben tamam deyip hani bugün işini yarına sürekli erteleyen bir eril var. O yüzden canlarım benim. Burada dişilerimize tabii ki herkesin duygu ve düşüncelerine saygımız sonsuz. Ama erilden eğer şikayetiniz varsa, bana söylediklerini yerine getirmiyor, sözlerini tutmuyor ya da neden böyle bana davranıyor diyorsanız lütfen aynayı hemen kendinize çevirin. Neden? Çünkü cevabı sizde. Bu yüzden çok fazla da verimli olmayın. Çok fazla birçok şeyi fazla tolere ettiğiniz için karşı taraf inanılmaz derecede konforlaştırmış hayatını. Bundan dolayı yani sizi kaybetme korkusu yok. Nasıl olsa benim, nasıl olsa beni seviyor. Ben hani dünyanın en büyük şeyini, hatasını da yapsam bu insan beni seviyor, bu kadın beni seviyor ve beni her haliyle, zaten onu her haliyle kabul ettiğinizde de bunu duygularınızla, düşüncelerinizle, hal ve hareketlerinizle, tolere ettiğinizden bunu söylüyorsunuz. Canlarım benim. Toparlamak gerekiyorsa erillerin size mesajı sizden sürekli beklenti içinde. Sen değişirsen ben değişirim, değiştireceğim kendimi deyip sözünü veren bir eril var. Yani sürekli erteleyen, söz verip erteleyen bir eril var. Bu da tamamen sizin sonsuz sevginiz ve sabrınızdan kaynaklanıyor. Kabullenişlerinizden kaynaklanıyor. O yüzden canlarım benim, burada erillerin mesajı size budur. Dişilerimizi de zaten aldım, kabul ettim. Senin bütün varlığın olduğu gibi kabul ediyorum, seviyorum diyen bir dişilimiz var. Umarım her şey hayrınıza gelişir. Her şeyi en, en istediğiniz şekilde kalbinizden, gönlünüzden sevdiğine kavuşmak isteyen, sevdiğine sonsuz sevgi besleyip ama bunu eksik alan tüm canlarım, Tanrı'dan ve evrenden lütfen güzel enerjiler verin. Hiç korkmayın. Kaybetme korkunuz fazla, çok fazla, çok çalıştırmayın. Kaybetme korkularınızı fazla çalıştırmayın. Sadece dediğim gibi su akar yolunu bulur. O yüzden canlarım kendinizi fazla da kendinizden fazla ödün vererek kendiniz değerinizi aşağı çekmeyin. Bundan dolayı da her şey hayrınıza gelişsin diyorum canlarım. Öpüyorum sizi. Aldım, kabul ettim yazmayı, beğeni yapmayı ve takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi özel açılım yaptırmak isteyen Instagram'da, oradan adresim yukarıda var. Instagram'dan DM'den bana yazabilir. Özel açılım yaptırmak isteyen aşk, ilişki, kariyerle ilgili ne sormak istediği bir şey varsa da oradan bana ulaşabilir canlarım. Öpüyorum sizi.